心の中いつもいつも描いてる。夢を乗せた自分だけの世界地図。空を飛んで時を越えて遠い国でもドアを開けてほら行きたいよ今すぐ。大人になったら忘れちゃうのかな。そんな時には思い出してみよう。シャララララ、僕の心にいつまでも輝く夢。ドラえもんそのポケットで叶えさせてね。シャララララ、歌を歌おう。みんなでさ手をつないで。ドラえもん世界中に夢をそう溢れさせて。
Çin sergisinde dinozorlar.
İnanılmaz. Bütün fosiller Çin'den mi gelmiş? Bunun adı Tisintosaurus.
Hmm, tuhaf bir boynuzu var değil mi?
Dsungaripterus.
Bunun bir çeşit pterozor olduğu yazıyor.
Pteranodon'dan oldukça farklı ama.
<laughs> Bunu biliyorum.
Hı?
Bu Stegosaurus.
Hayır, bu bir Tujiangosaurus.
Ha, öyle mi?
Bak, sırtında boynuzları var.
Haklısın.
Derisinin fosili de bulunmuş.
Bundan eminim ama. <laughs> Bir Tyranozor olmalı.
Üzgünüm, yanılıyorsun.
Ne?
Bu Yangchuanosaurus.
Olamaz. Tyranozor gibi görünüyordu.
Dilong, bu bir Tyranozor türü.
<laughs> Kürküyle keşfedilmiş.
Bunun kanatları da varmış.
Bu bir dinozor mu? Kuş değil mi?
Ee, bu bir mikroraptör.
Vay canına. Bir bakışta görmek için fazla büyük.
Bu Mamenchisaurus.
Bedeninin boyu tam yirmi iki metredir.
Ah, sanırım Çin büyük bir ülke olduğu için büyük dinozorlar orada yaşamış.
Ama ben çok kıskandım. Çin'de çok dinozor var. Acaba neden Japon dinozorların fazla fosili yok ki?
Hı? Hı?
Ee, bu çok açık çünkü Japonya'da yaşamamışlar.
Japonya dışında Amerika ve diğer ülkelerde bir sürü fosil var. Çok sıkıcı.
Hı?
Aa.
Hı? Hay, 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 hay. Bilim müzesindeki sergide miydin?
Dinozorlar Çin'de harika bir sergi Shizuka.
Aa, anladım.
Neden sonra bize uğramıyorsun? Sana hepsini anlatırım.
İsterdim ama bugün piyano dersim var.
Dersten sonra gelsen de.
Ben geldim. Neden bana gelmiyorsun ha?
Ne?
Ne? Babam Amerika'dan bir dinozor yumurtası almış ve buraya getirdi.
Dinozor yumurtası mı dedin?
Aa!
Bu inanılmaz.
Aa, sakın sakın başka kimseye söylemeyin ama.
Aa!
Elbette gerçek ve sadece sana gösteririm.
Eminim Shizuka bize değil Suneo'lara gidecektir.
Nobita, odanı temizlemelisin. Uzun zamandır temizlemiyorsun.
Aa, sonra yaparım anne.
Ama hep sonra diyorsun Nobita.
Bir şey yap çabuk Shizuka, yumurta, gitmek, Suneo, bir şey yap.
Aa, tamam, sakin ol. Olamaz. Ay. Davet hapı. İstediğin birinin seçtiğin yere gelmesi için bu hapı kullanabilirsin. Yarısı kişinin geleceği yere konmalı. Ve diğer yarısı da istediğin kişinin bulunduğu yere konulacak. Tamam mı? Ne? Hmm. Heh, hapı şu adamda test edebiliriz. İşte. Adam kesinlikle birazdan buraya gelecek Nobi.
Öyle mi?
Merhaba.
Hmm.
Ziyaretinizin bir sebebi var mı acaba?
Bir sebebi yok. Hmm.
E, ne? A, a, hayır. Acaba lütfen durun lütfen.
Üst kata çıkmalıyım.
Kendinizi böyle davet edemezsiniz.
Bırakın.
Çıkın evimden. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Üst kata çıkmam gerek.
Hayır. Durun. Oh.
Haplar orijinal yerlerinden alınınca etkisi yok olur.
Özür dilerim, neden içeri girdiğimi bilmiyorum.
Tamam. Shizuka'yı bu hapla davet edebilirim. <laughs> Yani yarısını da...
Hey, biraz bekle.
Ha?
Shizuko'nun programını göz önünde bulundurmalısın.
Aa, hmm, haklısın. Piyano dersi bitene kadar bekleyeceğim. Burada oturalım. Hmm. Ha? Bir fikrim var.
Hey, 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 bu haplar çok fazla. Başka kimi davet etmek istiyorsun?
Bunların yarısını buraya koyacağım ve yarısını da zaman makinesiyle Çin'e.
Hay. Hay. Ha? Ha?
Sonra dinozorlar buraya gelecek.
Oh, he.
<laughs> Harika değil mi?
Ha? Ha. Harika bir fikir. Dinozorlar geçmişten gelip Japonya'ya yerleşirse. Ha? Hey!
Japonya'dan dinozor fosili çıkarabiliriz.
Ha! Hey!
<laughs>
Hey! Hey!
Ha?
Ay, hey!
Bekle biraz. O zaman diğer yarısı Japonya'ya geçmişte yerleştirilmeli.
Ha! Bunu yapmana gerek yok. <laughs> Davet hapı zamanlar arasında çalışır.
Nobita, odanı temizlemeyi bitirdin mi?
Sonra yaparım. Ülkemiz için önemli bir projeye başlamak üzereyim anne. Hı.
Ne?
O zaman bunları alalım.
Dinozorlar için davet hapları.
Ha?
Hı. Hadi hemen gidelim.
Birkaç farklı dinozor türü davet edelim.
Umarım Japonya'yı sever ve kalırlar. <laughs>
Evet.
Çin'de yüz otuz yedi milyon yıl öncesine geldik. Mesozoik dönemde dinozor çağının sınırındayız yani.
Çok geniş bir alan. Burada dinozorları nasıl bulacağız?
Ha?
Çok büyük. Alkopterler işe yaramaz.
<laughs> İşte bak, dinozor sergisinin kataloğu. Dinozor fosillerinin çıkarıldığı yer haritamız olabilir. Ve her yer kapısını kullanarak o yerlere gidebiliriz.
Tamam.
Önce Tisintaosaurus'u bulalım. Yeri Laiyang Shandong'da.
Pekala. Tisintosaurus bir hadrozaroid dinozoru türü.
Müzede gördüğümüz başında tuhaf boynuz olan dinozor oydu işte.
Hmm. Burada görünmüyorlar.
Burada olduklarına eminim. Fosiller burada bulunmuş. Yani burada yaşamış olmalılar.
Aa, Mesozoik dönemin sonunda yaşamışlar.
Ne?
Sonla başı arasında tam on milyon yıl fark var. <laughs> Doraemon, kötü bir hata yaptım.
Ama, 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 ama belki Mesozoik dönem başında yaşamışlardır.
<laughs>
Fosiller henüz bulunamamış olabilir.
Aa, yazık. Onca yol geldik ama hiç dinozor yok. Baksana.
Ha? Ya gördün mü?
Aa,
Tisintaosaurus geliyor. Hayır, hiç de Tisintaosaurus gibi görünmüyor.
bu bir oviraptor Doraemon.
Ha? Anladım. Bir oviraptör.
<laughs> Çok hızlı koşuyor.
<laughs> Neyse, artık bu dönemde de dinozorların olduğunu biliyoruz, değil mi?
<laughs> Ama Tisintosaurus'un bu dönemde yaşadığından emin değiliz ki Doraemon. Ha? Neydi o? Bir şey duydun mu sen de?
Hayır, duymadım.
Hı?
Ha? Ha? Ha?
Geldi!
Ha?
Doraemon, bu şey o mu?
Hmm. Yüzde yüz eminim. Bu bir Tisintaosaurus.
Bu bir Tisintosaurus, yaşasın!
Yaşasın, söylemiştim. Bu dönemde yaşamışlar işte.
Haklısın.
Ha? Buraya geliyor. Aa, kaç!
Tıpkı müzedeki canlandırma resmindekine benziyor.
Nobita, tadını çıkaramayız. Onu Japonya'ya davet etmek gibi bir görevimiz var.
Aa, haklısın, unutmuşum.
<laughs>
İşte.
Hayır. Onu yedi. Şimdi düşünüyor.
Davet hapı dinozorlarda işe yarıyor mu peki?
Hı?
Ha?
Hı?
Aa.
Hey, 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 hey.
Baksana, doğuya doğru gidiyor Doraemon.
Davet hapı işe yarıyor. Hey. Şimdi şu andaki Zigon şehrine gidiyoruz.
Orada ne yaşıyor peki?
Hmm, Zigon şehrinde. Hmm.
Aa,
Bu var.
Bu bir Tuojiangosaurus.
Lütfen Japonya'ya gel. Bu da davetiyen. Lütfen.
Güzel bir ülke, seveceksin.
İşte.
Ah, gidiyor.
Ha? Tüm dinozorlar sorunsuz şekilde Japonya'ya gidiyor.
Daha fazlasını davet etmeliyim.
Tamam, sonraki durağımıza gidelim. Hmm. Xinjiang bölgesindeki Jungar Havzası.
Telaffuz etmesi zormuş.
Hmm. Burada.
Jun bilmem ne şehrinde ne var?
Burada. Ne? Aa, hayır, dikkat et.
Aa!
Bu bir Dsungaripterus.
Hadi izleyelim.
<laughs> Evet. Ha. Hı? İşte. Hı?
Güzel. O da Japonya'ya uçuyor. Sıradaki ne?
Aa, bakalım burada ne var? Aa, bu da ne? Hı?
Neymiş?
Bobby Young Chuanosaurus. Bu yırtıcıymış, dikkatli olalım.
Evet.
Evet, şimdi. Ay, ay, ay. Nobita, sessiz ol. Tamam mı?
Aa!
Ay, ay. Hayır! Hayır, bizi buldu.
Yapma. Benim tadım çok kötü.
İşte. Ay.
Çok yakında.
Artık yeterli dinozoru topladık.
Daha yetmez. Eksik olmaması gerekeni davet etmeliyiz.
Aa, anladım. Mamenchisaurus'u davet etmedik.
Doğru.
<laughs> Ha?
Vay canına.
Aa.
Ne etkileyici bir manzara.
Vay canına.
Oo, şuraya bak.
Hadi ona davet haplarından vermeliyiz Nobi.
Ah, evet.
Lütfen davetiyeyi al.
Hey, hey!
Ha, lütfen. Aa.
Hey!
Aa. Aa.
Hey!
Aa.
Hey!
Aa.
Aa, arkasına baktı.
Ha? Aa, çok hızlı koşmalıyız.
Hey! Hey!
Hadi çabuk. Aa, çok hızlı olmalıyız. Olamaz. Ay.
Buradayız.
Ah, ah, ah.
Bu tarafa.
Olamaz.
Ay, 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 ay.
Şu tarafa gidelim.
Ay, şu tarafa gidelim.
Bu taraftan.
Ay, bu tarafa. Ay.
Doraemon.
Ay.
Bu fırsatımız.
İşte. Al. <laughs> Başardık.
Başardık. Bütün dinozorlar odama doğru gidiyor.
Görevimiz şimdi tamamlandı. Bu dinozorlar için uzun bir yolun başlangıcı sadece.
Birkaç ay mı sürer yoksa yıl mı? Acaba Japonya'ya varmaları ne kadar sürer?
Ha?
Buldum.
Ne oldu Nobita?
Neden zaman makinesini kullanarak dinozorların Japonya'ya vardığı zamana gitmiyoruz?
Evet, öyle yapalım. <laughs> Hadi.
Hadi gidelim.
Gidip Japonya'da mutlular mı bakalım? Aa!
Aa! Bu deniz. Japonya adası nereye gitti?
Aa, bunu tamamen unutmuştum.
Neyi unuttun?
Bizim yaşadığımız Japonya adası çok uzun süre sonra meydana gelmişti.
Ne?
Tokyo şu an halen okyanusun dibinde.
Nasıl böyle önemli bir şeyi unutursun? Peki buraya doğru yürüyen dinozorlara ne oldu Doraemon?
Davet hapının etkisine karşı koyamazlar. Muhtemelen okyanusun dibindeler.
Aa! Olamaz.
Nobita! Ha! Aa, dur! Çok geç kaldık.
Büyük bir hata yaptım. Bu saçma fikir aklıma gelmemeliydi.
Ah. Ay. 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 Ah, ah. Hmm. Hapların... Ah! Hapların diğer yarıları burada değil. Ha?
Ne?
Hmm.
Ha?
Odan o kadar dağılmıştı ki ben topladım Nobita.
Anladım. Ee, peki bunun adı dinozorlar.
Peki dinozorlara ne oldu? Bak Doraemon.
Yaşasın! <laughs> Evet, geri gidiyorlar.
Çünkü davet hapları kayboldu.
Evet. <laughs> Bu gösterdiğin çabaya ne kadar teşekkür etsek az.
Anneciğim, odamı temizledi. Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Aa, bu kadar minnete hiç gerek yok biliyorsunuz çocuklar.
<laughs>
Olamaz, Shizuka'yı unuttum.
Merhaba Nobita.
Konuştuğumuz gibi Shizuka.
Üzgünüm ama dinozor yumurtasını görmeye gideceğim. Sonra görüşürüz.
Doraemon, davet hapı lazım bana.
Hepsini dinozorlara verdik ama.
Olamaz.